Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber çok değişik bir olay yaşadım. Arkadaşlar ee, thehunt First Edition oynuyordum bildiğiniz gibi, hani yapınca ödüller gelen. Arkadaşlar, kimle görüştüm? Verified bir partnerla görüştüm. Peki bu nasıl oldu? Arkadaşlar, ben rastgele dolaşıyordum ve gördüğünüz gibi bakın yani X P yüz bir Gamer. Şu an YouTube'da canlı yayını var. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bakın. Bakın yani bildiğiniz durun, ekran fotoğrafı çekeyim. Ekran fotoğrafını da çektim. Arkadaşlar yani inanılmaz değişik ya. Yani bakın şurada şey dağıtıyor. Ha, ben aldım. Heh. Arkadaşlar böyle şey dağıtıyor. Kulaklık dağıtıyor. Ben tabi aldım. Allah şükür. E, Hunt da güzel olmuş arkadaşlar. Bayağı yani. Bakın kendisi de şurada hatta. doksan beş şeyi var. doksan beş hepsini bitirdi. Şöyle bir yapacağım. Çok güzel ekran görüntüsünü aldım şu an. Bir daha çekeyim şöyle. La. Ha, server'dan çıktı. Tamam. Arkadaşlar e, benim için hiç umurumda değil şu an. <laughs> Ben yeter ki E'yi aldım. Bakın bunlar Gold Rock, Boyfriend, Roblox, Seed Walker. Arkadaşlar yani çok güzel. Çok heyecanlandım şu an. Çok mutluyum. Bir partnerle görüştüm. Yani partner'a verify etti yani. Mavi tik vardı yani. O kadar iyi bir. üç yüz bin abonesi var. İnşallah biz de bir gün o, o video o günlere geleceğiz. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Hepinize bay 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 bay. İyi pazarlar.